Cihangir Köyü muhtarıyım. Buranın yaylasına gelmişiz. Yazına doğru geliyoruz. Kışına doğru gidiyoruz. Yolumuz gidiyoruz. Halimiz böyle, biz bunlardan verim alıyoruz. Kuzuları satıyoruz. Etini, yoğurtunu, peyniri alıyoruz. Hayatımız böyle devam ediyor. Biz ilçesine doğru gidiyoruz. Buraya yayladır, soğuktur. Şu anda her tarafında kar var. Karla uğraşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şehir sıcak olduğu için mecburuz. Buraya göç ediyoruz. Hayatımız böyle devam ediyor.
İsmim Feyruz Bozarslan. Ben Cihangir Köy halkının sakinlerinden birisiyim. Köylülerimizle aramız çok iyidir. Geçim kaynağımız hayvancılıktır genelde. Evet, zirai yapılıyor da çok nadir bir şekilde, verim olmadığı için, rakım yüksek olduğu için, havalar soğuk olduğu için fazla bir şey bitki yetişmiyor. Yani şu açısından diyelim ki sebze meyve yetişmiyor. Sadece yoncadır, arpadır, çavdardır. Bu tür şeyler yetişiyor. Hayvancılıkla geçimi sağlıyoruz. Ondan sonra yolumuz kışın çok çetin geçiyor. Kışın bir kısım insanlarımız ilçe merkezine iniyor. Bir kısmımız da köyde kalıyor. Köyde kalanlar da imkansızlıktan dolayı kalıyorlar. Geçimi sağlamak için hayvancılıkla uğraşıyorlar. Durumumuz bundan ibarettir. Şu karşımızda gördüğümüz Süphan Dağı eteklerinde sayılıyoruz. Burası da Sütü Yaylası'dır. Sütü Yaylası meşhur olan bir bölgedir. Türkiye'de tanınan, yazın ilkbaharda her çeşit